Bugün emlak dünyasında değer kaybetmeyen mülk tiplerinden bahsedeceğiz. Geleneksel olarak konutlar her zaman güvenilir bir yatırım olmuştur. Ancak şehir merkezlerine yakın lokasyonlar, turistik bölgeler ve iyi altyapıya sahip semtler değer kaybetmeyen mülkler arasında öne çıkar. Daireler, küçük evler ve stüdyolar genellikle sürekli talep gören ve kolayca kiralanabilen mülklerdir. Ayrıca düşük bakım maliyetleriyle de dikkat çeker. Bununla birlikte ticari gayrimenkul yatırımları da değer kaybetmeyen bir alan olabilir. Özellikle işlek caddelerdeki dükkanlar, ofis binaları ve alışveriş merkezleri uzun vadede kazançlı olabilir. Son olarak araziler ve tarlalar da göz ardı edilmemelidir. Kentlerin genişleme alanlarında bulunan araziler gelecekteki gelişimler için büyük potansiyele sahiptir. Unutmayın ki değer kaybetmeyen mülkler bulmak doğru araştırmayı ve stratejiyi gerektirir. Ancak bu alanlara yatırım yapmak uzun vadede sizi güvenli limana taşıyabilir. Değer kaybetmeyen mülk tipleri hakkında daha fazla bilgi için bizi takipte kalın. Yatırım dünyasına heyecan verici bir yolculuk sizi bekliyor.